Sevgili Özlenen Hanım'la birlikteyiz. Kendisiyle göbek ve bel çevresinden beş kiloluk bir yağ kaybettik.
Evet.
Aynı zamanda da on bir santim bir incelmemiz var. Neler düşünüyoruz?
E, çok memnun kaldım. E, bütün e, yani buraya geldiğimde süreç içinde hani bu şeyi beklemiyordum. E, aletlerden bayağı bir e, hani korkuttular, acı oluyor, şöyle oluyor, böyle oluyor diye ama hiçbir şekilde e, hiçbir şey e, hissetmedim. Aynı, e, aksine çok rahatlatıcı bir özelliği de var. Masaj gibi geldi. Bu aynı zamanda ben masajı çok sevdiğim için bana da çok keyifli geldi.
Rahatlatıyor demiştiniz, evet.
Çok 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 rahatlatıyor.
<laughs>
Ee, yani beş haftalık bir süreçle e, bu derece sonuç alacağımı hiç tahmin etmiyordum. E, bayağı fark etti. E, e, çok çok teşekkür ediyorum. Çok memnunum ilgiden, alakadan dolayı da. E, kızımla beraber geldik. Onun birazcık daha süreci var. E, benim bitti şimdilik. E, Ramazan'dan sonra tekrar e, devam edeceğim.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum.
Güzel düşünceleriniz için biz teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Hepinizi bekliyoruz. Sevgiler.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.